Daha önce Marvel Sinematik Evreni'nde harcanan on karakter diye bir video yapmıştım. Orada Hulk'ın nasıl mahvedildiğinden, Thor'un nasıl şaklabana dönüştüğünden, yani hepimizin gözünün önünde olan o popüler karakterlerin nasıl harcandığından bahsetmiştim. Ancak Marvel evreninde her zaman spot ışıklarının altında olmasa da hikayesi ve gücüyle çok daha fazlasını hak eden ama ne yazık ki çok büyük harcanan başka karakterler de var. Bu videoda işte bu hakkı yenmiş on isme daha yakından bakacağız. Listeye geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı ve emeğime destek olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız Marvel'ın potansiyelini çöpe attığı o isimlere geçelim. Listemize Marvel tarihinin belki de görsel ve tasarımsal olarak en büyük fiyaskosuyla başlıyoruz. MODOK. Çizgi romanlarda MODOK A I M organizasyonunun başındaki korkutucu bir teknolojik araçtı. Yani o saf zeka öldürme arzusuydu. Avengers için ciddi bir tehditti. Peki biz Ant-Man and the Wasp Quantumania filminde ne izledik? İlk filmdeki karizmatik kötü adam olan Yellow Jacket'ı aldılar, kafasını garip bir şekilde büyütüp kalitesiz bir C G I ile bir sandalyeye oturttular. Görsel felaketi geçtim zaten. Karakterin yazımı tam bir hakaretti. MODOK gibi bir öldürme makinesi filmin sonunda Cassie Lang'in hıyar olma demesiyle hayatını sorguladı ve kendini feda etti. Bir korku unsuru olması gereken karakter ben de bir Avenger mıyım diye soran bir komedi unsuruna dönüştü. İzleyici gülmedi, izleyici utandı. İzleyiciye karakterin zekasından korkması için tek bir an bile verilmedi. Aksine o küçük poposu ve garip yüz hatlarıyla dalga geçmemiz istendi. Bir kötü adamın kahramanlar tarafından ciddiye alınmaması başka bir şeydir. Senaristler tarafından ciddiye alınmaması bambaşka bir şeydir. MODOK M C U'nun kötü adamlar sadece birer engeldir mantığının en acı kurbanı oldu. Ve MODOK M C U'nun kötü adam nasıl yazılmaz dersi olarak tarihe geçti. Sırada sessiz ama derinden bir hayal kırıklığı var. Maria Hill. Cobie Smulders bu karakteri iki bin on ikiden beri tam on yıldan fazla bir süredir canlandırıyordu. Maria Hill çizgi romanlarda S H I E L D'ın en sert, en tavizsiz direktörlerinden biriydi. Hatta Nick Fury'den bile daha acımasız olabilir. O Fury gibi babacan bir figür değil, kuralları her şeyin üstünde tutan soğuk bir bürokrattı ve bu yönüyle kahramanlarla harika bir çatışma yaratıyordu. Ancak M C U Cobie Smulders gibi yetenekli bir oyuncuyu on yıl boyunca sadece ekranlara bakıp bilgi veren veya Fury'nin şoförlüğünü yapan bir yan karaktere hapsetti. Ekranın köşesindeki o güvenilir ajan olarak kaldı. Tam artık Secret Invasion dizisinde parlayacak, kendi hikayesini göreceğiz dediğimiz anda ne oldu? Dizinin daha ilk bölümünün sonunda sırf izleyiciyi şoke etmek adına basit bir şekilde vuruldu ve öldürüldü. Yılların ajanı onca uzaylı istilasından, Hydra darbesinden sağ çıkan kadın bir sokak arasında harcandı. Bu karaktere ve oyuncuya yapılmış büyük bir saygısızlıktı. Maria Hill'in Fury olmadan neler yapabileceğini, o liderlik vasfını asla görmedik. O senaristlerin tembelliğine kurban giden bir karakter oldu. Listemizin sekizinci sırasında evrenin büyüklerinden biri var. The Collector. Collector sıradan bir uzaylı değildir. O evrenin oluşumundan beri hayatta olan, ölümsüzlükle lanetlenmiş evrenin büyükleri grubunun bir üyesidir. Çizgi romanlarda bu adam koleksiyonunu korumak için Avengers'ı bile kaçırıp kavanozlara hapsetmiş, kozmik varlıklarla poker masasına oturmuş bir güçtür.
M C U'da ise onun bu kadim ve tehlikeli yönünü asla hissedemedik. Karakter evrenin başlangıcından beri var olan, sonsuzluk taşlarını toplayan, kozmik bilgiye sahip kadim bir varlık. Ama M C U'da ne gördük? Sadece garip hareketleri olan egzantrik bir koleksiyoncu. Asıl facia ise Infinity War filminde yaşandı. Thanos'un gerçeklik taşını ondan aldığı sahneyi bile görmedik. Her şey ekran dışında oldu. Kolektörün gücünü, bilgisini veya Thanos'a karşı direnişini izleyemedik. Sadece yıkık dökük bir müzenin ortasında kaybolup gitti. Evrenin en güçlü varlıklarından birini sadece bir emanetçi dükkan sahibine indirgediler diyebiliriz. Listemizin yedinci sırasında Collector'ın kardeşi olan Grandmaster var. Thor Ragnarok filmi çok güzel bir filmdi. Bunu kabul ediyoruz. Ama Grandmaster karakteri çizgi romanlardaki ağırlığından tamamen koparıldı bu filmde. Bu adam kozmik oyunlar kuran, gezegenlerin kaderiyle satranç oynayan, neredeyse ölümsüz bir varlık. Hatta çizgi romanlarda ölüm ile oyun oynayıp kardeşini hayata döndürmüşlüğü bile var. Onun kurduğu oyunlar Thor Ragnarok filmindeki gibi basit gladyatör dövüşleri değil, galaksilerin kaderini belirleyen zeka oyunlarıdır. Filmde ise Sakaar gezegenini yöneten, biraz şapşal, biraz zalim, Melt Stick ile insanları eriten şakacı bir diktatör olarak gösterildi. Grandmaster'ın o kozmik ve tehditkar havası tamamen Taika Waititi'nin mizah anlayışına kurban gitti. Evet, izlerken güldüğümüz yerler oldu ama dönüp baktığımızda evrenin en kudretli varlıklarından birisinin sadece bir komedyen olarak harcandığını görüyoruz. Eğlence uğruna karakterin ağırlığını yok etmek M C U'nun son dönemdeki en büyük hastalığı ve Grandmaster bu hastalığın en renkli hastasıydı. Ve geldik bir başka harcanan karaktere. Yıllarca bekledik. General Ross'un öfkesinin sonunda patlamasını bekledik. Ve altıncı sırada Red Hulk var. General Ross Hulk'ın en eski ve en takıntılı düşmanıydı. Hayatını o yeşil canavarı yok etmeye adamış bir askerdi. Ve Red Hulk'a dönüşmesi düşmanına benzeme trajedisinin zirvesidir. Bu dönüşümün altında yatan o askeri disiplin, o güç için ruhunu satma psikolojisi ne yazık ki filmlerde yerini tamamen görsel efekte bıraktı. William Hart'ın vefatından sonra Harrison Ford gibi bir efsane rolü devraldı. Beklentimiz Ross'un o taktiksel askeri zekasının Hulk'ın kaba kuvvetiyle birleşmesiydi. Ama ne yazık ki Marvel Red Hulk'ı sadece yeşil olmayıp kırmızı olan, ateş çıkaran bir canavar olarak kullandı. Karakterin derinliği, içsel çatışması, neden bu gücü istediği yeterince işlenmedi. Sadece final dövüşünde birilerinin yumruklaması gereken bir bölüm sonu canavar olarak sahneye atıldı. Harrison Ford'un oyunculuğu bile o ruhsuz C G I yığınının altında ezildi. Yani normal Hulk'ı harcadıkları yetmedi, kırmızısını da harcadılar diyebiliriz. Ki zaten Marvel'a Hulk'ı harcarken renk falan fark etmiyor. Hulk olması yetiyor onlara. Geldik en yürek burkan maddelerden birine. beşinci sırada Drax var. Bu karakterin lakabı ne? Yok edici. Çizgi romandaki tek amacı ne? Thanos'u öldürmek. Hatta çizgi romanda Thanos'un göğsünü delip kalbini sökmüşlüğü bile var. Peki filmlerde Drax James Gunn'ın elinde sadece bir komedi malzemesine dönüştü. Karısının ve kızının intikamını alması hikayesi filmler ilerledikçe unutuldu. Thanos ile karşılaştığında ondan tek yumruk yiyip bayıldı. Dave Bautista yıllarca Drax daha ciddi olmalı, Thanos'u ben öldürmeliyim diye röportajlar verdi. Ama dinletemedi. Bunun yerine göğüs uçlarım hassas şakalarıyla, görünmez olduğunu sanmasıyla hatırlanan bir palyaço oldu. Yok edici Drax aslında senaristler tarafından yok edildi.
Thanos ile karşılaştığı her sahnede etkisiz eleman olması karakterin ismindeki yok edici ünvanını boşa çıkardı. İzleyiciler Thanos'un son savaşında Drax'ın o meşhur kalbi sökme sahnesini veya en azından ona ciddi bir zarar verdiğini görmeyi hak ediyordu. Görünmezlik şakalarını değil. Dördüncü sırada bir krala yapılan en büyük saygısızlık var. Black Bolt. Inhumans kralı, sesiyle dağları deviren, fısıldasa şehirleri yok eden adam. Çizgi roman evreninin en güçlü mutantlarından, insanlarından birisi. Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde onu gördüğümüzde heyecanlandık. İşte gücünü göreceğiz dedik. Sonra ne oldu? Evrenin en zeki adamı olan Reed Richards düşmana Black Bolt'un gücünü açık etti. Wanda tek bir cümleyle ağzını sildi ve Black Bolt kendi beynini patlattı. Bu sahne karakteri tanıtmak için değil, Wanda'nın ne kadar güçlü olduğunu göstermek için yazılmış tembel bir senaryoydu. Yıllarca beklenen kral bir internet mimine dönüşerek öldü. Bu karaktere yapılabilecek en büyük aşağılamaydı bence. İlk üçe girdiğimizde sinir katsayımız artıyor. Üçüncü sırada Taskmaster var. Çizgi romanlarda bu karakter Tony Masters'tır. Paralı askerdir, gevezedir, karizmatiktir. Gördüğü her dövüş stilini anında kopyalar. Kaptan Amerika gibi kalkan atar, Hawkeye gibi ok atar, kişiliği vardır. Peki Black Widow filminde ne yaptılar? Cinsiyetini değiştirmelerinde hiçbir sorun yok. Sorun karakteri dilsiz bir robota çevirmeleri. Onun en büyük özelliği kişiliğiydi. Deadpool ile olan atışmaları veya öğrencilerini eğitirkenki o acımasız hoca tavırları onu sevilen bir karakter yapıyordu. Black Widow filminde onu bir robota, babasının kontrol ettiği sessiz bir kuklaya çevirmek karakterin ruhunu söküp atmaktı. Maskenin altından çıkan o donuk bakışlar ve sessizlik Taskmaster'ı Taskmaster yapan her şey tersti. Thunderbolts filminde ona bir kişilik vermeye çalıştılar belki ama ilk filmde yaratılan o iradesiz drone imajı karakterin karizmasını çoktan yerle bir etmişti. Zirveye bir adım kala potansiyelin nasıl çöpe atıldığının dersi var. Gorr the God Butcher. Elinizde Christian Bale gibi bir oyuncu var. Belki de neslin en iyi oyuncusu. Ayrıca elinizde Jason Aaron'un yazdığı Thor tarihinin en iyi çizgi roman serisi var. Ve karakterin adı Tanrı Kasabı. Ama biz Thor Love and Thunder filminde ne izledik? Gorr'un tanrıları kestiğini neredeyse hiç görmedik. Sadece bir yerde dev bir yaratık tanrının cesedini gördük. O kadar. Gorr korkutucu bir kasaptan ziyade çocukları kaçırıp onları korkutan bir masal cadısına dönüştürüldü. Filmin aşırı cıvık tonu Gorr'un trajedisini ve korkutuculuğunu sildi süpürdü. Christian Bale o senaryo içinde bile harika oynadı ama malzeme o kadar kötüydü ki M C U tarihinin en iyi kötüsü olabilecekken unutulup gidenler arasında yerini aldı. Ve birinci sıra, Marvel bu karakteri bir kez değil tam iki kez farklı evrenlerde farklı oyuncularla rezil etmeyi başardı. Karşınızda evrenin en zeki aptal olan Reed Richards. Önce John Krasinski ile başlayalım. İzleyicilerin yıllarca fancast olarak istediği adamı getirdiler. Ama senaryo o kadar tembeldi ki yaşayan en zeki adam düşmanı Wanda'ya takımındaki en güçlü silahın ne yapacağını açık açık söyledi. Ve saniyeler sonra spagetti gibi parçalandı. Zeka yoktu, strateji yoktu, sadece fan servisi ve ölüm vardı. Tamam hadi o varyanttı, asıl filmde düzelir dedik. Sonra Pedro Pascal'lı Fantastic dört İlk Adımlar filmi geldi. Burada da Marvel aynı hataları tekrarladı. Tamam, Pedro Pascal iyi bir oyuncu. Buna lafımız yok. Ama Reed Richards'ın o soğuk, mesafeli, bilime takıntılı baba figürünü yansıtamadılar. Karakteri ya fazla pasifize ettiler ya da yine senaryonun kurbanı olarak zeki olduğunu söyleyen ama zekice davranmayan birine dönüştürdüler. Reed Richards Marvel evreninin beynidir. Yani en zeki adamıdır. Thanos'tan daha tehlikeli olabilecek bir zekası vardır. Ama Marvel onu her defasında sadece lastik gibi uzayan etkisiz bir elemana dönüştürdü.
İki farklı aktör, iki dev bütçe ama sonuç aynı. Harcandı. Listeyi tamamladık ama ne yalan söyleyeyim, bu maddeleri anlatırken benim bile içim acıdı. Christian Bale gibi bir yeteneğin, Reed Richards gibi bir zekanın veya Black Bolt gibi bir gücün bu kadar basit harcanması M C U tarihine kara bir leke olarak geçti bile. Peki şimdi söz sizde. Sizce bu listenin en büyük kaybı kimdi? Christian Bale'in Gorr'u mu daha iyi işlenmeliydi yoksa Pedro Pascal'ın Reed Richards'ı mı? Ya da şunu unuttum, bu kesinlikle Part üçte olmalı dediğiniz bir isim var mı? Yorumlarda kendi listenizi benimle paylaşın. Tartışmayı aşağıda sürdürelim. Marvel'ın karakterlerin hak ettiği değeri verdiği günleri görmek dileğiyle. Videoyu beğenip abone olduysanız bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.